Yeniden merhabalar. Yayınımız az önce kesilmişti. Suay Karaman'la beraberiz. Evet Suay Bey, size sözü bırakacağım. Şöyle, Türkiye'de çok daha önemli gündem maddeleri de var. Örneğin gemilerde uyuşturucular yakalanıyor, çeşitli operasyonlar yapılıyor uluslararası düzeyde ve bunun da üstü karartılıyor gibi bir noktadayız. Buyurun efendim.
Şimdi o tabii çok enteresan bir konu bu konu. Bakın bir gemi 9 ton uyuşturucuyla yola çıkmış ve yakalandı. Bu 9 ton uyuşturucunun yaklaşık değeri 3 milyar dolar.
Hı hı.
Şimdi bakın bununla ilgili hiçbir bilgi yok. Bu gemi kimin? Bu gemi hakkında ne var? Hiçbir şey bilmiyoruz. Hiçbir şey yok ortada ama. Fakat böyle bir geminin yakalandığını, ona el konduğunu, içindeki şey alındığı yazıyor. Ama şimdi bu gemi acaba Türkiye'de kime ait bu gemi? Yani Türkiye'de bu kadar rahat 9 ton uyuşturucuyu kim gönderebilir? Yani bunlar çok enteresan ve o haber çıktığı gün, gemi yakalandığı gün 3 tane gazeteci tutuklanıyor ve hemen gündem oraya değişiyor işte. Bunları yani işte bir kuvvet var, bir güç var. Onları çok güzel ayarlıyor hepsini. Hepsi birbirine denk geliyor, ayarlanıyor ve işte gündem ona göre değişiyor. İşte bakın dikkat edin, Ekim'den beri gündemi aslında Devlet Bahçeli belirledi. O işte DEM Parti ile şöyledir, böyledir falan dediler. İşte APO çıksın, APO'ya heyetler gitti, geldi. Ama işte o sırada yangın çıktı. Hemen yangını yok etmek için hemen gene 2-3 kişi gözaltına alındı. O mesela menajer kadıncağız var. Onu gözaltına aldılar.
Evet, Ayşe Barım.
Ayşe Balım.
Ayşe Barım.
Yani işte neymiş o menajerlik şey varmış. Onun güya ona giden sanatçılar Gezi şeyine katılmış. Halbuki Gezi'ye katılan şu anda Devlet Tiyatrosu'nun genel müdürü de Taner Karadağ da Gezi'ye katılmış.
Tamer Karadağlı.
O da orada epey laflar söylemişti.
Tamer Karadağlı var.
Evet, o şu an gene onların çok yakında bir sanatçı var.
Evet.
Adını unuttum ama bir erkek.
Evet, evet.
Yani o var.
Şu an için ben de unuttum ama evet.
Evet, evet. Yani onlarla ilgili görüşme, soruşturma yok ama hep muhaliflere var. Yani bu işte tabii o zaman olayın ne kadar siyasallaştığını anlatıyor. Yani burada benden ve senden diye ayrım var. Senden olanların hepsini ben görevden de alırım, belediyeden de alırım. İşte onu hapse de atarım, şudur budur ama böyle bir anlayış gerçekten çok tuhaf. Bunun olmaması gerekiyor.
Evet Suay Bey, 9 ton uyuşturucu ile ilgili şöyle, Fransız donanmasının baskın yaptığı Türk gemisinde 9 ton kokain yakalandı diyor.
Evet.
Martinik Adası açıklarında Haliç Equality geminin adı. Ama kime ait olduğunu
Olduğu belli.
Yani
Yani Türkiye Türk gemisi ama kime ait bir özel şirket sanıyorum bu.
şimdi bakın 9 ton uyuşturucuyu siz
Arkasında kim var bilmiyoruz. Evet.
onu kolay kolay adam o gemiyi onu yükleyip de bir yolda çıkartamaz. Bunun bir başka şeyleri vardır mutlaka. Yani çok farklı yerlere gidebilir ve işte onun konuşulmaması için de hemen gazetecileri o gün gözaltına aldılar, tutukladılar falan. Yani bu Türkiye'de artık bunlar çok ne yazık ki olağan hale gelmeye başladı. İşin en sıkıntı tarafı da o işte. Yani insan
HBT isimli bir armatör diyor. Türk armatör. HBT baş harflerini vermiş Sözcü gazetesinde.
HD.
HBT isimli bir armatör. Türk armatör.
Yani
Ama yani nasıl olup da 9 ton uyuşturucuyu kaçırıyor bunlar Türk gemisiyle? Daha önceden Venezuela ile ilgili böyle bir iddia vardı biliyorsunuz.
evet. Hani Venezuela'ya pudra şekeri götürdüler de öyle dediler.
Venezuela'dan.
Pudra şekeri dediler.
Mersin Limanı.
Evet.
Evet.
Hatta bu Binali Yıldırım'ın çok hayırsever oldu, oraya maske götürmüştü.
Ha evet.
Venezuela'ya maske götürmüştü falan gemilerle.
Doğru.
Böyle bir şeyler. Yani işte şimdi bunların hepsini topladığı zamanlar Türkiye'de gerçekten yönetilemediği ortaya çıkıyor. Türkiye'de yani tam bir kaos. Eğitiminden tarımına, sanayisinden hayvancılığına, işte kültürüne, her şeyine karşı bir büyük sıkıntı var. Ve bu sıkıntı işte sağlık baksana elinizde kalıyor. Her taraf işte bu yeni doğan çocuklar biliyorsun çete çıktı. Yeni doğan çocukları öldürüyorlardı.
Hı hı.
Yani bunlar gerçekten normal bir ülkede bunlar yapılamaz.
Evet.
Ve artık şu hale geldik ki ne olsa şaşırmıyoruz ya. Bu da bizim yani insani değerlerimizi yok ediyor. Yani ne bileyim yarın mesela kalkıp da İstanbul'da havaya uçtu. Olabilir diyorsun. Yani artık o hale geldik yani. Türkiye ne yazık ki kötü bir şey. Yani şu Bolu'daki yangın normal bir şey değil. Gerçekten normal değil. Ama hiç kimse görevini yapmıyor.
Hı hı.
Hiçbir kurum görevini yapmıyor artık. Çünkü liyakatli insan kalmadı o kurumlarda. Bütün kurumlarda, özel sektörde, devlet sektöründe liyakatli insan kalmadı.
Evet.
Onların hepsini tasfiye edildi ya da emekli oldu gittiler. Böyle 5. 6. sınıf insanlar kaldı kurumlar. Ve işte yaşananları görüyorsunuz.
Evet. Ya Suay Bey, son olarak kısaca şunu ben size sormak istiyorum. Hakikaten bu iktidarın gittiğini görebilir miyiz ve gittiklerinde bu insanlar hukuk karşısına çıkartılabilir mi? Buna inanıyor musunuz?
Bakın yani aslında bunların hepsi mümkün. Bu iktidarda gidebilir. Bu iktidarda giderse bu yapılan bütün yolsuzluklar hepsi tek tek ortaya çıkar. Bunlar hukuk karşısında gerekli şeyi alırlar. Ama bunu yapacak şu anda Türkiye'de bir irade yok.
Yani siz böyle bir iktidarla normalleşmeye kalkarsanız siz bundan hesap soramazsınız. Anımsayın, Kemal Kılıçdaroğlu ne demişti? Ben gelirsem devri sabık yapmayacağım dedi. Yani hesap sormayacağım diyor kimse. O zaman peki ne şey yapıyoruz?
O zaman anlamı kalmıyor, evet.
Anlamı kalmıyor. O zaman bırakın bu devam etsin yani. Hani ne olacak? İşte onun yerine ben geldim ama aynı yoldan ben devam edeceğim. Yani şimdi yeni gelecek bir iktidar Kemal Derviş'in ekonomi politikasını devam ettirecekse, üretim yapmaya gene dış ticaretle işi götürecekse ve denk bütçe yapmaya daha bir açık verecekse o zaman bir fark yok bunların. Ha yani ne olur?
Fark göremiyor vatandaş.
Biraz daha demokratik olur Türkiye. İşte en azından herhalde herkesi alıp da gözaltına alıp götürmezler falan filan.
Hı hı. Götürmezler. Evet.
Bunlar olmaz. Ama yani gene dosdoğru önlem alınmayacaktır. Gene tarım alanları imara açılacaktır. Gene suistimaller, yolsuzluklar yapılacaktır.
Hı.
Bunlar yani dolayısıyla şu yani insanlar işte umutsuzluğu buradan kaynaklanıyor.
Tabii.
Ama yok, normalde tabii ki bu iktidar gider. Gider ama yerine gelen de bütün hesabını sorar. Bunlar yapılamıyor.
Öyle olması lazım.
Ha, bu olması lazım.
Evet.
Ha, ama tabii şu anda bu gözükmüyor. Ama ben inanıyorum bunların hepsi hesabı sorulacaktır bir gün. Hiç şey yoktur. Yani tabii şimdi bir de insanlar şöyle diyor. Ya kardeşim hiçbir diktatör demokratik yoldan gitmez.
Hı hı.
Yani
Evet. Evet. Öyle diyorlar.
ama peki bu insanların da bir ömürleri var ya. Bunlar da herhalde 500 yıl yaşayacak halleri yok yani. Yani değil mi?
Ölünce gidecekler herhalde.
Yani bu da var ama ne yazık ki bu eğitim sistemiyle biz kaliteli insan yetiştiremiyoruz. Çünkü yanlış eğitim veriyoruz. Düşünmeyen, sorgulamayan eğitim verirseniz bunlar hiçbir şey yapamazlar. Ve şu anda gençliğin hani o Z kuşağı falan diye bazıları göklere çıkıyor. Biz onların içindeyiz. Görüyoruz yani öyle hepsi öyle değil. Yani gerçekten çok apolitik insanlar var. Hiçbir şey. Çünkü öyle düşünün ki bana üniversiteye gelen çocuklar ya çocuk 20 yaşında doğduğundan beri AKP'yi görmüş. Başka bir iktidar yok.
Evet. Hı hı.
Çünkü ne bunlar şey ama ben hiçbir zaman umudumu yitirmiyorum. Bunlar da gidecektir. Yerine gelenler kötüyse onlar da gidecektir. Kötü gelen o da gidecektir. Ama mutlaka Türkiye'ye Atatürk'ün çizdiği aydınlık bir yol gelecektir. Ben ona eminim yani bunun şey yoktur.
Bilmiyorum ya, hakikaten umudumuzu yitirmeyelim. Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Mutlaka yani umudumuzu hiç yitirmemeye gerek yok. Çünkü toplum şu anda çok umutsuz. Yani gerçekten herkes yani ya iktidar kötü fakat muhalefette de bir şey yok diyorlar.
Evet.
Ama yani bu muhalefette bugün yoktur. Yarın farklı şeyler olabilir. Yani bu hiç belli olmaz. Yani bir halk hareketi olup oradan bambaşka insanlar çıkabilir yani.
Hı hı.
Çünkü toplum bugünkü hiçbir siyasi partiye, hiçbir o parti yöneticilerine güvenmiyor. Özellikle o başta bulunanlara güvenmiyor onlara. Ama bu demek değil ki bu sürekli böyle gidecek. Mutlaka bunların Değişeceği zamanlarda gelecektir. Onun için yani fazla umutsuzluğa, fazla karamsarlığa gerek yok. Çünkü umutsuz olursak biz kendi kendimizi zora sokarız. Onun için bunların hepsi aşılacaktır diye düşünüyorum ben.
Oldu peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun Suay Bey.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.